Evet arkadaşlar merhaba. Kafkaflı Yücel, Alfa Romeo Fan Club Türkiye. Evet, size bahsetmiş olduğum gibi yine kataloğumuza geri döndük. Ee, bugündeki videomda da size bahsetmiş olduğum gibi C segmenti arabaları göstereceğim. Gene alfabetik sıraya göre gidiyoruz. Alfa Romeo yüz kırk yedi. Alfa Romeo yüz kırk yedi iki bin bir yılında piyasaya çıktı arkadaşlar ve yılın arabası seçildi. Çok güzel dizaynı var arabanın gerçekten. Burada da arkadaşlar tavsiyem size bir nokta altı Twin Spark yüz yirmi beygir varyatörlü versiyon. yüz beş beygir olarak varyatörsüz versiyon da var. Görmüş olduğunuz gibi varyatörün farkı on beş beygir katıyor size. Bunlar olabilir. Bu arabalar da artık Fransa'da ve İtalya'da ve Almanya'da klasikleşmeye yüz tutmaya başladı. Özellikle ve özellikle iki nokta sıfır Twin Spark T I modeli. Evet, iki nokta sıfır Twin Spark T I modeli Alfa Rosso olarak böyle canlı bir renk. Cillop. Alfa Romeo severlere yani şiddetle bu arabayı tavsiye ederim C segmenti olaraktan. Eğer kalabalık bir aile değilseniz, genç çift, bir çocuklu filan ideal yani. Üniversitede arkadaşlar gücünüz yetiyorsa alın yani. Kullanabilirsiniz. altmış binde bir bu arabanın kayışlarının değişmesi lazım arkadaşlar. Full. Her şeyi, triger kayışı, V kayışı hepsi altmış binde bir, unutmayın. J T'de biraz daha ekonomik versiyon, e, dizel olarak da alınabilir ama yani genellikle Twin Spark Türkiye'de çok var. Fiyatları da uygun, neden olmasın. Audi A üç. Audi A üç güzel araba. üç kapılı ve beş kapılı olarak çıktı arkadaşlar. Bu Audi A üçün birinci, e, kasası. Bu da, e, ikinci kasası. Burada da yani bir nokta altı yüz bir beygir S R motorlar iyi. Türkiye'de çok bulunuyor zaten. Ondan sonra bir sekiz yüz yirmi beş beygir ve bir sekiz turbo versiyonları da var arkadaşlar. Bu arabalar da gayet iyi yani. Zaten bu segmentteki referans arabalardan biri Audi A üç. Zaten Audi A üçe cevap vermek açısından Alfa yüz kırk yediyi çıkarttı. Aynı şekilde de arkadaşlar, e, yine bir sonraki sayfada göreceğiz. B M W de burada gördüğünüz gibi bir serisi yani Audi A üçe rakip olarak bu arabayı yaptı. Oraya da geleceğiz biraz sonra. Şuradan hemen Audi A üç bir ile Audi A üç arasından hangisi daha iyi vesaire. Tabii bu sizin, e, finansmanınıza kalmış bir olay. Çünkü arabanın modeli ne kadar yeniyse o kadar para ediyor. Bu arabalar daha pahalı tabii. Çünkü bu arabalar yani biraz daha yeni model.
Ee, şu modeller mesela iki bin üç yılından itibaren çıktı. iki bin beş yılında da makyajlandı şu araba. Buradan itibaren de o bir nokta altı S R bildiğimiz motora, e, enjeksiyon, direkt enjeksiyon sistemi getirildi. bir nokta altı F S I. Ama, e, işte bunlar da, e, aşağı yukarı yakıt farkı fazla yok. on on beş beygir bir fark var. O güzel bir şey, tamam, helal. Ama bir nokta sekiz T F S I daha güzel turbo versiyonlu. Zaten buradan buraya bir geçiş oldu arkadaşlar. Atmosferik modellerden ondan sonra turbo benzinli modeller, direkt enjeksiyonlu modeller iki binli yıllardan sonra gelmeye başladı ve iki binli yılların ortalarında da T S I, T F S I ilk önce mesela Audi için, Volkswagen için söylüyorum. Daha sonra da T S I'ye çevirdiler onu. Yani turbo beslemeli benzinli motorlar gitgide çoğalmaya başladı ve motor hacimleri de bu şekilde düşürüldü. Yani fazla vergi vermemek için, bir de ekonomik olsun, araba hafiflesin diye. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bölümde de B M W tabii ki. Bu da aynı şekilde bayağı güzel bir araba. B M W'nin direkt burada ikincisini göstermiş. Ondan önce seri kompakta geçeceğiz arkadaşlar. Seri kompaktsız olmaz. Neden olmaz anlatayım. Burada o araba. E kırk altının seri üç kompakt modeli bu. Türkiye'de pek fazla yoktur. Bunun otuz altı kasası da var. E otuz altı kasası kompakt olanı da var. O biraz daha köşeli ve farları böyle ayrı değil, birleşik. Ve burada üç nokta altı E T I, üç nokta sekiz E T I, bunun yanı sıra yani paranız varsa üç yirmi beş T I Cillop arkadaşlar, yüz doksan iki beygir, düz altı silindir ve kolektör bu araba. Gelecekte bu araba yani tertemiz bulursanız saklayın, bir kenara koyun, bulunsun arkadaşlar. Tamam mı? Yani araba güzel araba. Ve gitgide değerini artırabilecek bir araba. E otuz altı kasa olaraktan üç yirmi beş T I veya E kırk altı kasa olaraktan da olur. Ee, E otuz altı kasa olaraktan üç yirmi üç T I diye geçer. Evet, oradan da geçiyoruz direkt olaraktan tabii ki B M W'ye. B M W'de arkadaşlar olay bir serisi üç kapı ve beş kapı olarak. Tabii genellikle Türkiye'de hep beş kapılılarını bulursunuz. Daha iyi zaten arka tarafa oturmak açısından. Gene bir on altı i, bir on sekiz i, bir on sekiz i'ler güzel. Yani bu, e, üç on sekiz i S'ler var ya, üç on altı pardon üç on sekiz i S E otuz altı kasa üç on altı, e, üç on sekiz i S onunla aynı motor yani bu yüz kırk üç beygir üretiyor. Bunlar güzel, bayağı güzel gidiyor yani. üç yirmi i altı silindirlerden daha iyi gider bu araba.
Ondan sonra bir otuz i de var. Onlar çok tabii motor gücü yüksek. bir yirmi dizel, dizel arabayı pek tasvip etmiyorum ama istiyorsanız denk gelirse alın ama güzelce bütün, e, şeyleri iyi olsun, bakımı iyi olsun arkadaşlar. Yoksa üzebilir yani. Ve dizel arabanın masrafları daha pahalı. Bujisi, şuyu buyu, enjektörleri falan daha pahalı. O yüzden yani dizelin de litresi gitgide yükseliyor arkadaşlar. Türkiye'de nasıl bilmiyorum ama Fransa'da dizelin litresi benzinin litresini geçeli bayağı bir yedi sekiz ay oldu, bir yıla yakın yani. Evet, demin gösterdik. E kırk altı kasanın, e, T I modeli, kompakt modeli arkadaşlar. Burada Chrysler P T Cruiser koymuş. Onu da şekil olsun diye koymuş. O da yani, e, pek geçerli değil. Yani Fransa'da bile pek geçerli değil. Onu öyle şekil olsun diye koymuşlar. Bu arabada kolektör olmayan Abzet zaten eski Chrysler'ın, e, yuvarlak bombeli, e, kasasını güncellemişler yani. Biraz da içerini modernize etmişler. Burada da yani pek kayda değer bir olay yok. Bu arabayı pek yanaşmayın. Zaten parçaları falan bulmak mesele. Türkiye'de de pek yoktur ondan zaten. Bunu es geçiyoruz arkadaşlar. Ama B M W şu, şu kasa B M W güzel yani. Evet, Citroen Xsara. Citroen Xsara, bakın arkadaşlar, iki binli yıllara kadar arabaların dizaynı hep şöyleydi. Yani şöyle kaytan bıyıklıydı hep böyle. Ondan sonra farları böyle çektirdiler yukarıya doğru. Bunu ilk çıkartan Ford Focus böyle çıkarttı. Ondan sonra da yuvarlamaya başladı diğer arabalar. Ondan sonra biliyorsunuz günümüz arabalarında da tekrardan böyle köşeli yapmaya başladılar her yerini. Mesela bakın C dörtte hemen köşeli olmaya başlamış. Şu dizayn bayağı güzel. Ve bu arabada iki bin yılına kadar üretildi. Şu kasa, şu görüntü yani Xsara bir çok iyi arkadaşlar bu araba. bir nokta altı on altı supap olanını size öneririm arkadaşlar. yüz on beygir üretiyor. Çok rahat gider. bir nokta dört yetmiş beş beygir, e, ilk çıkarılan versiyon, yani en küçük motorlarını, o size hafif gelir. Bu Citroen Saxo için iyi ama Xsara için hayır arkadaşlar. Xsara için bir nokta altı rahat gitmesi için çok iyi ve on altı supap tercih edin. Evet, e, bu arabalarda da B S I yani beyinden problem çıkarma olayı var. Çok dikkatli olun o açıdan. Onun dışında, e, arka takım, her arabanın, birçok arabanın ön takımı şey, aşınma yapar. Bu arabanın hem ön takımında aşınma onun olmasının yanı sıra arka tarafına da iyi baktırtmak lazım. Peugeot iki yüz altılarda da var bu hastalık. Maalesef.
Bir de yani ben Fransa'da mı oturuyorum? Ondan mı öyle Fransız arabası almıyorum? Çünkü eşek gibi biniyorlar Fransa'da arabaya. Fransızlar da Fransız araba çok aldığı için yani harcı alem şeklinde böyle mahvediyorlar arabayı. Yani doğru düzgün Fransız araba bulamıyorsun Fransa'da. Türkiye'de resmen söylüyorum, daha güzel araba bulursun Fransız arabası. Ee, yani Tay gibi. Evet, şimdi buraya geldik. Burada bir duracağız. Çünkü Citroen'in nesi var Türkiye'de? Citroen'in e, üç e, neydi? E, Elize miydi? Elize. Elize var. Elize var. Ondan sonra bir de Peugeot üç yüz bir var. Yani ona tekabül edenler bu grup işte. C grubu. Onları tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü parça filan çok. Ondan sonra bir de uygun fiyatlı diye adlandırılabilir cinsten arabalar onlar. Ama onlara gücünüz yetmiyorsa bundan alınabilir ve birinci versiyonunu almaya özen gösterin. Daha güzel. Klimalısı da var bunların. bir altı on altı valf olaraktan buluyorsunuz. Bulamazsanız da bunu alın. Ne olacak yani işte. Zevkler, renkler tartışılmaz. Belki bunu daha çok beğeniyorsunuzdur. Bunu alın. Önemli değil. Ama arka e, yürüyen aksam ve ön yürüyen aksam komple kontrol ettirin. Arka yürüyen aksamdan bu maraz verebiliyor. Peugeot üç yüz altılarda da var o olay. Bir de B S I. O çok önemli. Yani beyni. Arabanın beyni gitti mi yeni beyin bulmak zorundasınız. Ondan sonra da C dörde geldik. C dört biraz daha modernize edilmiş şekli. Burada da bir nokta altı on altı supap tercih unsuru. Yani V T I direkt enjeksiyon çıkarttılar ama o zamanlar dediğim gibi hala da ne dönemindeydik? Direkt enjeksiyona çeviriyorlardı. T H P bu turbo beslemelisi sonradan geldi. Gereksiz fazla beygir var. Yakıtı da yakar yani. Turboyu ne kadar öttürürsen o kadar yakar arkadaşlar. O yüzden atmosferik candır. Turbo mu geldi? Delikanlılık öldü. Atmosferik daha iyi arkadaşlar. Hem de atmosferik aldın mı turbo problemin yok. Turbo yok çünkü arabada. Daha iyi. Tabii bu benim fikrim. Size kalmış geri kalanı. Evet, Dacia. Tabii ya, Dacia'sız C segment araba mı olur? Dacia ekonomik araba arkadaşlar. Renault alacak kadar paranız yoktur. Dacia alın. Neden olmasın? Yani bu neye benziyor? Yani benzetme belki de yersiz olabilir ama yani Volkswagen alacak paran yok, Skoda alacaksın. Bu kadar yani. Volkswagen Polo alamıyorsun. O zaman gideceksin Skoda Fabia alacaksın. Ya da Renault alamıyorsun, Dacia Logan al. Dacia Logan bir nokta altı M P I, bir nokta dört M P I çok var. yetmiş beş beygir, gücü biraz az. bir nokta altı M P I doksan beygir daha iyi. bir nokta iki on altı supapları da var bunun sanırım. Yani o da alınabilir. Neden olmasın?
Evet, ardından ne var? Fiat Stilo. Fiat Stilo arkadaşlar, Volkswagen Golf dördün Fiat'ın Volkswagen Golf dörde cevabı Fiat Stilo. E, içi gayet e, böyle e, kaliteli bir araba yaptılar ama maalesef ne Avrupa'da ne Türkiye'de fazla e, kitle müşterisi bulamadı. Yazık oldu. Burada da bir nokta sekiz on altı Supap ara motor güzel ama bir nokta altılar daha çok var Türkiye'de. Temizse eğer neden olmasın arkadaşlar, olabilir. Ee, radyatör kısmına falan bunların kontrol edin arkadaşlar. Radyatör tarafından güzel soğutma yapıyor mu? Ondan sonra airbag falan işte onlar yanabilir. Onları işte şey yapmak lazım, yaptırtmak lazım. Bundan önce ama ne vardı? Fiat Bravo, Fiat Bravo değil mi arkadaşlar? Yani Stilo falan alamıyorsunuzdur ya da şey Linea'lar, Minea'lar falan pahalı geliyordur atıyorum. Yeni Bravo'lar, Bravo'lar pahalı geliyordur. İlk çıkan Bravo, Bravo'lar alınabilir. Bu araba da Fransa'da pek tutmadı. Ama Türkiye'de bu arabalardan çok vardı doksanlı yıllarda, hatırlıyorum yani. Alan çok oldu. Bulmak mümkün Türkiye'de bu arabalardan. Bravo üç kapılısı, Bravo beş kapılısı arkadaşlar. Bravo çok iyi. Bagaj kapağı kocaman açılıyor. E, yükle yakabildiğin kadar yükle. Ondan sonra motor olarak da bir nokta iki on altı Supap motorlu var. sekiz, e, seksen iki beygir pardon. Olabilir ama bir nokta altısını bulursanız daha iyi. yüz üç beygir çok rahat gider araba. Bulamazsanız da bir nokta iki on altı Supap iyi. Yavaş yavaş ilerleyin, fazla yakmasın. Çünkü bir arabanın gazına basarken bu araba bir nokta iki ise bu arabanın torku düşük. O yüzden size büyük motorlu arabaları hep öneriyorum. Çünkü büyük motorlu arabanın torku yüksek oluyor. Bastığın zaman hemencik gider. Yokuşta da bayılmaz yüklüyken mesela. E, o yüzden e, korkmayın büyük motorlu arabalardan. Çünkü azıcık gaza bastığınız zaman hemen fırlar araba. Daha az gazla daha az enerji tüketerekten ilerler. Büyük arabalı motor çok benzin yakar diye bir şey kalmasın aklınızda arkadaşlar. Arabanın e, ağırlığına göre motorunun e, ölçerek alın arkadaşlar. O yüzden bu araba için mesela bir nokta altı on altı Supap daha iyi, çok rahat gider. Bulamazsanız da bir nokta ikisini alırsınız. Oradan hemen buraya geçtik çünkü Bravo Bravo e, ikinci kasayı da üretti böyle. Lancia Delta bununla aynı şasiye sahip arkadaşlar. Ama Lancia Delta çok az var. Bu Bravo'da nedir? Buna neye tekabül ediyor? Gördüğünüz gibi yani Linea'nın önü şu araba. Bunun bagajlısı. Zaten C segmentte hemen bunun bagajlısı. Fransa'da, Avrupa'dan birçok şehrinde, şey ülkede, ülkelerde, Avrupa'nın birçok ülkesinde arkası kesik hatchback arabalar çok revaçta. Türkiye'de de bunların hep bagajlısını şey yapacaksınız, düşüneceksiniz. Bunun bagajlısı ne? İşte Linea var. Ondan bir tık iyi neler var? Ee, Şey söyleyiverin. Yeni çıkan neydi? Türkiye, Fransa'da da satılıyor zaten. Tipo yani Egea. Heh, Egea. Egea tarzında yani bu. Burada da yani Multijet alabilirsiniz. Tamam, dizel alabilirsiniz ya da bir nokta dört on altı Supap doksan beygir olabilir. Neden olmasın? T-Jet'ler çok pahalı. Evet, geldik Ford Focus'e. Ford Focus arkadaşlar iyi bir araba. Bir araba yılın arabası seçiliyorsa boşuna değildir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Alfa Romeo yüz elli altı yılın arabası seçildi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Ford Focus yılın arabası seçildi. Yine B segmentinde iki bin yılında Toyota Yaris yılın arabası seçildi. Bunlar boşuna değil. iki bin bir yılında da yılın arabası arkadaşlar Alfa Romeo yüz kırk yedi. Bunlar boşuna değil. Arabanın hem dizaynı hem fiyatı hem özellikleri bir araya toplayıp oy veriyor jüriler arkadaşlar. Bunlar da boşuna oyu vermiyorlar. Bu arabanın giyası çok güzel. Çünkü full. Bu arabadan bende daha önce vardı. İki tane geçti elime. Bir bu renk geçti. Bir bu renginde bir renk açığı mı? Bir, bir renk koyusu geçti. Yok, grisi geçti. Bir bu renk geçti. Bir de bunun grisi geçti. Gia çok güzel. Çelik jant var. Koltuklar falan bayağı anatomik güzel. Rahat, konforlu. Artı bir de klima, mlima vesaire. Yani bu arabaların giyaları iyi oluyor. Çelik jant vesaire. bir nokta altı Zetec on altı Supap yüz beygir cillop. Fazla da yakmıyor bunlar arkadaşlar. Yani bunları benzinli olarak bulursanız L P G'ye çevirmeyin bile. Benzinli olarak kullanın. Fazla yakmıyor ya şu araba, e, uzun yolda altı buçuk litre, altı litre öyle yakıyor. E, şehir içinde de taş çatlasın sekiz litre. L P G yaptım bunu on litreye vuruveriyor hemencik. Ondan sonra da artık hesabını siz yapın ama size kalmış. Bulursanız L P G işlenmemiş benzinli alın, benzinli olarak kullanın. Bu arabalar yani D'ye göre, D segmentine göre çok daha hafif. Şu araba bin yüz kilo taş çatlasın. Yani bu araba bir nokta altı yüz beygir cillop. bir nokta dört pek yok zaten. Türkiye'ye getirmediler sanırım. Niye getirmediler? yetmiş beş beygir. Türkiye dağlık yerleri çok var. Bazı böyle küçük motorlu arabaları getirmediler Türkiye'ye. İyi de yaptılar. Ee, o yüzden bir nokta altı çok iyi bu, bu araba için. Bunun da hafif ve makyajlanmış hali şöyle oldu. Ford Focus bir, Faz iki, yani sinyaller içeriye kondu. Sis farları aşağıda böyle oldu. Burada sinyaller ayrı aşağıda. Sis farları da böyle. Bu arabalar iyi. Bu arabalar iki yüz bin kilometrelere geldiği zaman kompresörünü, motorunun kompresörünü ölçtürün arkadaşlar. Tamam mı? Bunların da hastalığı motor enjeksiyon kısmının orada hortumlar var. O hortumlar motorun sıcaklığından dolayı delinebiliyor. Ondan sonra da araba rolantide Bu şekilde çalışıyor. O çok önemli bir şey değil ama arabanın fiyatını kırmak için size bir kapı. O oradan yola çıkaraktan şöyle bir enjeksiyon sisteminin orada Zetec yazısının aşağısında o hortumlar var. Hortumlara bakın. O hortumlarda eğer delik varsa parmağınızla kapatın. Arabanın rolantisi stabil bir hale gelir. O hortum değişecektir. Şu kadarcık bir hortum şakkadanak değişti mi araba cillop Rolex gibi çalışmaya devam eder. Ama iki yüz bin kilometreden sonra motor kompresyonunu bu arabanın kontrol ettirin. Zetec çok iyi araba. Konforu iyi, amortismanı iyi, e, yolda jilet gibi gidiyor. Virajları da çok iyi alıyor bu araba. Bunun da tabii sedanı da güzel. Biraz arkası estetik olarak güzel olmasa da bagajı büyük oluyor. bir nokta altı sedan yüz beygir neden olmasın. Trend versiyonu var, Ghia versiyonu var. Ghia'yı tercih ederim arkadaşlar. Araba daha cool, daha konforlu. Evet, ardından Ford Focus iki. Bakın işte Ford Focus ikide de birazcık daha mekanik aksamın yanı sıra arabanın lastikleri büyüyor. Araba yeniledikçe lastikler büyüyor. E, yenilendikçe, lastikler büyüdükçe, lastiklerin büyümesiyle birlikte e, mesela o araba lastik istediği zaman ne oluyor? Lastiğin fiyatı, sıfır fiyatı daha pahalı. Bakarsınız arabalara, model yenilendikçe lastik ebatları büyür. on altı on yedi inç jant koyuyorlar A segmenti arabaya artık çüş yani. O yüzden araba yenilendikçe masrafı istemeye başladığı zaman parçalar pahalı olacak. Lastik bile daha pahalı. Benim yüz elli beş Alfa Romeo on dört inç jant, yüz elli altı on beş inç jant. E şimdi on altı inç jant koyuyorlar Twingo'ya. Hadi bakalım buradan yak. Neyse, bunları iyi düşünün yani araba alırken. Burada da bir nokta altı T I C V T C yani direkt enjeksiyon iyi. Onun dışında bulamazsanız bir nokta altı on altı Supap Zetec alın geçin. Çok iyi. Ee, başka ne var? Ee, aynı dönemde Honda Civic şöyle bir kasa çıkarttı arkadaşlar. Bu işte kompakt sınıfta C segmentinde o zamanlar iki binli yılların başında özellikle Peugeot üç yüz yedinin piyasaya çıkarılmasıyla böyle tavanı yükseltilmeye başladı arabaların, biraz daha görüş zaviyesi iyi olsun diye. Ondan sonra e, yani Honda e, Civic, Honda Civic, Honda Civic nasıl derseniz bu kasası pek tutmadı. Türkiye'de de az tuttu. Type R hariç Type R'in üzerine diyecek yok. Type R, Type S olan arkadaşlarım kızmasınlar. Onlar iyi. Ama yani böyle aile tipi olaraktan bu yüz beygirlik bir nokta altı yüz on beygirlik ya da bir nokta dört doksan beygirlik olan arabalar yani size kalmış bir şey. Temiz bulursanız olabilir çünkü bu arabalar taş gibi ama bu kasası pek sevilmedi yani. Avrupa'da da pek gitmedi. Ondan sonra e, Amerika'da, Japonya'da filan da ve diğer Asya ülkelerinde de Type R olarak satıldı anca çokça.
Yani bu kasa yakışmadı pek Honda Civic'e. Yani öyle hatalar yapabilir yani bazı üretici firmalar bazı zaman dilimlerinde arkadaşlar. Bu da onlardan biri. üç yüz sekize biraz benzeteyim arabayı derken şöyle yerden yüksek olsun, havadar olsun, tavanı yüksek olsun derken böyle bir araba çıkarttılar. Dizayn olarak pek yakıştıramadım Honda'ya. Yani böyle işte şurada da Type R'i var. Type R oldu mu işler değişiyor tabii. Araba yere yakınlaşıyor vesaire, oturaklı oluyor. Neyse. Yani bunun yerine işte daha yeni Hon-, yeni olan Honda modelleri var ya Türkiye'de. Onlardan bakarsınız. F A yedi mi diyorlar, F B yedi mi diyorlar. Onlardan bakarsınız. Tabii fiyat daha yüksek. Fiyat hatta astronomik. Yüz binlerden falan bahsediyorlar. Ne olduk böyle? Arkadaşlar çıldırdı araba fiyatları ikinci el Türkiye'de diyorum ve Opel Astra'ya geçiyorum. Opel Astra G. Opel Astra G güzel araba, iyi araba. Biraz serttir bunların süspansiyon sistemi. Koltukları da bayağı sert. Ama yani Alman arabası, öyle olması normal, doğal. bir nokta dört on altı supap çekinmeden alın, doksan beygir. Bulamıyorsanız bir nokta altı on altı supapını alın. Çünkü onun yetmiş beş beygirlikleri de var, sekiz supaplı versiyonları. Bunu almayın, bu yetersiz kalır ve çok yaktırır. Bakın bir nokta altı on altı supaptan daha bile çok yakıyor. Bu veriler fabrika verileri tabii ki arkadaşlar. O yüzden bir nokta altı on altı supap Vectra'nın ilk çıkardığı Atak Oto'nun, Vectra B'nin çıkardığı oto, e, motorlar onlar. E, bir de bir nokta dört on altı supap Opel Corsa ve Opel Tigra'lardan alışa geldiğimiz motor çok yaygın var. Türkiye'de de var. Bu araba güzel araba. E, hem de değer kazanıyor. Türkiye'de de piyasası var. O yüzden bunu es geçmeyin. Mazda üç temiz araba, güzel araba. Ee, Ford platformunda yapılmış bir araba. Ee, bu araba da güzel. Eğer uygun fiyatlı bulursanız, büyük şehirde oturuyorsanız neden olmasın. Mercedes Class A birinci jenerasyon uzak durmanız gereken arabalardan biri. Maalesef Mercedes sever arkadaşlar. Mercedes'in yüz karası bu araba. Ondan sonraki versiyonlarda düzelttiler. Yeni Class A'lardan bahsetmiyorum. Yani, e, nasıl diyeyim size, e, yani denecek bir şey bulamıyorum yani şu araba. Zaten E S P M E S P takılmak zorunda kaldı bu arabaya. Çünkü fabrikasyon yapıldıktan sonra şey yaptılar, e, taklamakla, e, atma sorunları oldu bu arabanın. E S P'yi mecburen koymak zorunda kaldılar. Mercedes bu arabayı üretecek bir firma değil yani. Mercedes'i biliyorsunuz, geniş büyük arabalar üreten bir firma.
Böyle küçük arabayı ilk kez üretmeye başladığı için biraz bocaladı. Ama daha sonra yeni jenerasyon A sınıfı, A klasla alakası yok artık. Onu da çok güzel güzelleştirdiler. B M W'nin seri bir serisi ve Audi A üçün serisine çok daha yakışır bir A kasa yaptılar. Onlardan bahsetmiyorum. Onlar zaten çoğumuzu aşar. Bunu almayın. Ondan sonra burada da Opel Astra arkadaşlar. Opel Astra H. Bu da çok iyi araba. Bu da alınır arkadaşlar. Bunun yanı sıra Peugeot üç yüz yedi. Peugeot üç yüz yedi de e, elektronik e, sorunları çok olan bir araba. Peugeot üç yüz yedi geniş bir araba alınabilir. bir nokta altı on altı supap olarak alınabilir. Bu arabanın da e, marş motorunu kontrol ettirin ve elektronik aksamlarına iyi bakın. Yani lambalarını mambalarını tamir etmeden söndürmüş olmasınlar. Ekspertiz yaptırarak alınacak bir araba bu. Bu zaten taş gibi. Ona diyeceğim yok. Eski Opel sever olaraktan bir nokta altı derim veya bir nokta sekiz derim. Dizelini almayın. Opel'in dizeli alınmaz. Benzinlisi alınır. Şu dönemde Opel benzinli versiyonlarını Alfa Romeo'ya verdi. Alfa Romeo da dizel modellerini, yani Fiat grubu da dizel modellerini Opel'e verdi. Değiş tokuş yaptılar. Çünkü Alfa Romeo'nun Twin Spark benzinli modelleri biraz masraflı. Opel'inkiler de daha ekonomik. O şekilde bir takas yapıldı. E, bu dönemde de Alfa Romeo yüz elli dokuz üretiliyordu. İşte Alfa Romeo yüz elli dokuzun bir sekiz M P I motoru şu motor. bir sekiz yüz kırk beygirlik motoru Opel Astra'da kullanılan. Bir takım parçalar uyuşuyor olabilir. Alfa Romeo yüz elli dokuz sahipleri benden daha iyi bilirsiniz. Araştırın Türkiye'den. üç yüz sekiz, üç yüz yediden üç yüz sekize geçildi. Burada V T I motorlar iyi. bir nokta altı direkt enjeksiyon motorlar iyi. Megane bir ve Megane iki. Megane bir neden olmasın? Megane ikiyi alacak paranız yoksa Megane bir alın. Megane iki de iyi. Neden iyi? Çünkü Renault Laguna'nın e, gençliğinden e, şey, almış olduğu dersleri e, akabinde Renault e, bütün problemleri bu arabayla giderdi. Elektronik problemleri, kart problemlerini bu arabayla giderdi. Bir Renault Laguna'ya göre Renault Megane çok daha az sorun çıkartır elektronik açıdan. Renault Laguna'yı siz düşünün yani. Bunun da sedanı güzel yani. Özfen kardeşim iyi bir araba almışsın. Çünkü bunlar hep piyasası olan arabalar. bir nokta dört on altı Supap doksan sekiz beygir, bir nokta altı on altı Supap yüz on beş veya yüz on beygir neden olmasın arkadaşlar. Bunlar alınır. bir nokta beş D C I.